Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kahvaltı için biber kavurması yapıyoruz. Tavama görmüş olduğunuz gibi yarım çay bardağı kadar sıvı yağ aldım. üç tane yeşil biber, bir tane kırmızı biberi doğradım ve hafiften pembeleşinceye kadar kızartacağım. Kızarmakta olan biberlerimizi ara ara karıştıralım. Hemen tuzunu da ilave ediyorum. Yeniden karıştırıp kızarmaya bırakıyorum. Biberlerimiz kavruldu. Bu kadar yeterli. Üzerine bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ve unla beraber de güzelce bir dakikanın altında kavuruyorum. Unu çok fazla kavurmayalım. Şöyle otuz kırk saniye yeterli olacaktır. Evet. Unumuz da kavrulduktan sonra bir su bardağı soğuk sütü ilave ediyorum ve krema haline gelinceye kadar karıştırıyorum. Ocağımızı kısalım ve yavaş yavaş bakın krema halini aldı. Bu esnada hemen karabiber ilave ediyorum. Karabiberini ilave ettim. Şöyle toparlıyorum. Kaşığını alıyorum ve rendelemiş olduğum yüz gram kadar kaşar peynirini şöyle üzerine serpiştiriyorum. Dilerseniz bu tarifi kaşar peyniri ilave etmeden de yapabilirsiniz. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte kaşar peynirlerimiz erinceye kadar ateşte tutuyorum ocakta. Eritmiş olduğum tereyağı ve sıvı, sıvı yağ karışımıma bir çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıp kahvaltılığımın üzerine ilave ediyorum. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.